Çatı arasına saklanmış olan ve uzun yıllarca orada unutulan babaannenin dayısına ait olduğunu öğrendiğimiz Mondial Mod bin dokuz yüz otuz sekiz Rigata Made in Italy Brevettata ibareleri bulunan sıfır nokta yirmi iki Long Rifle kalibre, yani beş nokta altı çarpı on beş milimetre sekiz adet fişek atan toplu tabanca restorasyonunu yapmaya çalışıyorum. İlk halini birazdan fotoğraflara eklerim. Herhangi bir aksamı çalışmıyor şu anda. Paslarını sökmeye çalışacağız. Evet, pasları biraz söküldükten sonra kabzeyi çıkartarak horoz tetik yaylarını aktif hale getirdim. Pimlerini açabildim. Şu anda bu halde temizlemeye devam. Bu aşamada tabancayı paslarından ve oksitlerinden ayırmaya çalışmaya devam ediyorum. Evet, tabancamın son hali bu şekilde.